Ekonomi tüm dünyada var. Tüm dünyada var ekonomi kısıtlama. Cenab-ı Allah Azze ve Celle bizim Cumhurbaşkanımızı başımızdan eksik etmesin. Tüm halkımız bir olursa Türkiye'nin toprağı verimlidir. Buğdamız da olur, arpamız da olur, nohutumuz da olur, merceğimiz de, her şeyimiz olur. Ama yeter ki biz birbirimize sahip çıkalım. Sayın Cumhurbaşkanımdan ricam destek çıksın. Tarlaları ekenlere destek çıksın. Evet, biz dar durumdayız ama buna da şükür. Şükür ediyoruz Cenab-ı Allah'a. Kimsemiz yok. Ben bir Kürt olarak, ben bir Kürt kökenli olarak savaş olursa Allah göstermesin. Ben 74 yaşındayım. Ülkemde, toprağımda ölürüm. Toprağımda su taşırım, mermi taşırım, hizmet ederim. Hizmet ederim. Toplum bir olmazsa tek yumruk. Kimsemiz yok. Allah'tan başka kimsemiz yok. Onun için vatandaşlardan ricam, biraz düşünün. Kafanızı kullanın. Kimsemiz yok. Biz bize yeterliyiz. Milletimiz, vatandaşımız, liderlerimiz, iş adamları, biz birbirimize yeterliyiz. Yeter ki tüm olalım, bir olalım, diri olalım. Herkese, tüm Türkiye'ne selamlarımı sunuyorum. Avrupa'dakilere yatırımı Türkiye'ye yapın. Türkiye'ye, kendi memleketinize yapın. Kendi memleketinize yapın. Bak ben bu halde sırtımda limonata satıyorum. Ne için? Kimseye muhtaç olmamak. Türkiye'ye yatırım yapalım ya. Türkiye'ye yapalım. Türkiye'ye yapalım. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Cumhuriyetin altında, bayrağın altında eşedimizi getirerek, eşedimizi getirerek vefat olmaya hazırım ben. Kendi şahsım.